Yürümek, yürümeyenleri arkanda boş sokaklar gibi bırakarak, havaları boydan boya yarıp ikiye, bir mavzer gözü gibi karanlığın gözüne bakarak yürümek. Yürümek, dost omuz başlarını omuzların yanında duyup, kelleni orta yere, yüreğini yumruklarının içine koyup yürümek. Yürümek, yolunda pusuya yattıklarını, arkadan çelme attıklarını bilerek yürümek. Yürümek, yürekten ve gülerekten yürümek.
Kimse bu yürüyüşün bir son olduğunu düşünmesin. Bu yürüyüş bizim ilk adımımızdır.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!